Burada onlardan eser yok. Bari siz orada bir şey bulabildiniz mi? Şer merhaba. Burada kimse var mı? Merhaba. Alo. Burada başka kimse yok mu? Aa! Bu muhtemelen hiçbir şey. Sadece bir araba geri tepmesi ya da muhtemelen aa! Aa, başım. Aa. Bu da ne böyle? Spy, sen bunları görebiliyorsun değil mi? Spy. Spy. Ha, kim var orada? Birisi mi var orada? Çünkü sen tüm kanını burada bıraktın ve biraz da... <gasps> Lütfen kısa pantolon olsun, lütfen kısa pantolon olsun, lütfen kısa pantolon olsun, lütfen kısa pantolon, lütfen, lütfen. Oh, Tanrı'ya şükür. Aa, ne oluyor, ne oluyor?
Şşş. Korkuyu koklayabiliyorum. Ve çok yakın. İşte oradasın.
Oh, au, yavaşla, au.
Herkes yapma diyordu.
Aa!
Dünyanın en ölümcül hayvanlarıyla bir tema parkı işletemezsiniz.
Au, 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 au.
Kaçacaklar. Daha bir yolunu bulur.
Wow.
Asıl mesele buydu işte.
Aman tanrım, hayır.
Endişelenme evlat. Benimle kal. İyi olacaksın.
Aman tanrım, yeti yok. Lütfen koş yet. Hehe.
<laughs> Evet.
Lütfen yapma.
<laughs> Yeti vuruşu. <laughs> Yeti Parkı'na hoş geldiniz. Oh, Saxton Hale burada. Evet, bir tane daha kaçtı. Evet, öldürdüm. Hayır, bu sefer patladı. Ah, çocuklar buna bayılacak. Neyse, daha fazla yetiye ihtiyacımız var. Daha fazla kalmadı mı? Değil mi? Nesi tükendi mi diyorsun? Bu nasıl olur Bidwell? Sana dürüst olacağım. Bu bir yeti dövüş parkı. Eğer bir yetim yoksa bu sadece bir dövüş parkı olur. Tabii.
Hehehe.
Ya da dur bir saniye. 3, 2, 1, başlayın. Mercedes Park'a hoş geldiniz.